Ekranı kırmadan nasıl çıkarılır? Profesyonel bir teknik sır. Merhaba sevgili arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün sizlerle çok önemli yeni bir video paylaşacağım. Ekranı kırmadan nasıl çıkarılır? Profesyonel bir teknik sır. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ancak izlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni bırakmayı ve daha fazla kişiye ulaşması için paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdi birlikte videoya geçelim. Bir cihazın ekranını, ister akıllı telefon, tablet veya dizüstü bilgisayar olsun, çıkarmak, en hassas ve zor onarım işlemlerinden biridir. Evde denemeye çalışan birçok kişi camı çatlatır, ince bağlantı şeritlerini koparır veya tamamen kullanılamaz hale gelen bir ekranla kalır. Bu da ilk tamirden çok daha pahalıya mal olur. Profesyonel teknisyenlerle ise bu işlemi daha güvenli ve etkili hale getiren bazı sırları ve yöntemleri bilir. Bu rehberde, ekranı kırmadan çıkarmanın profesyonel ipuçlarını sizinle paylaşacağım. Ekranı çıkarmak neden risklidir? Modern cihazlar ince, kompakt ve toza ya da suya dayanıklı olacak şekilde tasarlanır. Bunun için üreticiler ekranı yerine sabitleyen çok güçlü yapıştırıcılar kullanır. Bu, dayanıklılığı arttırsa da ekranın çıkarılmasını zorlaştırır. Yanlış bir hareket, fazla baskı veya yanlış alet kullanımı şunlara neden olabilir: camın çatlaması, altındaki LCD veya OLED panelin hasar görmesi, önemli bağlantı şeritlerinin kopması, cihaz kasasının çizilmesi. Bu yüzden teknisyenler her zaman kontrollü teknikler ve özel aletler kullanır. Birinci adım, doğru aletleri hazırlayın. Amatörlerin en büyük hatalarından biri, bıçak veya tornavida gibi ev aletleri kullanmaktır. Bunlar ekrana veya kasaya kolayca zarar verebilir. İhtiyacınız olan uygun aletler şunlardır. Plastik kaldırıcılar, ekranın altına zarar vermeden girecek kadar yumuşaktır. Kulp olan vakumlu vantuz, ekranı nazikçe kaldırmaya yardımcı olur. Sıcak hava tabancası veya ısıtma pedi, ekran sabitleyen yapıştırıcıyı yumuşatır. İnce metal spudger, opsiyonel, en sert yapıştırıcılar için dikkatle kullanılabilir. Naylon ortam çubukları, penalar gibi, kenarlardaki yapışkanı kesmek için. LCD koruması, antistatik bileklik ve mat, hassas devrelerin zarar görmesini önler. Doğru aletlere sahip olmak, başarının yarısıdır. İkinci adım, çalışma alanını hazırlayın. Profesyoneller ekran çıkarırken asla acele etmez. Temiz, iyi aydınlatılmış ve statik elektriksiz bir ortam şarttır.
Cihazı çizilmemesi için yumuşak, kaymaz bir mat üzerine yerleştirin. Farklı boyutlardaki vidaları kaybetmemek için küçük kutulara veya manyetik tabla üzerine yerleştirin. Üçüncü adım, kontrollü ısı uygulamak. Profesyonellerin en büyük sırrı kontrollü ısı kullanmaktır. Akıllı telefon ve dizüstü bilgisayarlarda kullanılan yapıştırıcılar ısıya dayanıklıdır. Ancak doğru sıcaklıkta yumuşar. Telefonlar slash tabletler, ekranın kenarlarını sıcak hava tabancası veya ısıtma pedüle ısıtın. Güvenli sıcaklık aralığı 70 ila 90 santigrat derecedir. Fazlası ekrana veya bataryaya zarar verebilir. Dizüstü bilgisayarlar, bazıları güçlü yapıştırıcı yerine klips kullanır. Bu yüzden az ısı yeterlidir. Isıyı eşit ve yavaşça uygulayın. Tek noktaya fazla odaklanmayın. Profesyoneller genellikle kenar boyunca dairesel hareketlerle ısı uygular. Dördüncü adım, ilk açıklığı oluşturun. Bu en hassas kısımdır. Bir köşeye vantuzu yerleştirin ve hafifçe çekin. Küçük bir boşluk oluşunca, ince bir plastik kaldırıcı veya naylon peni yerleştirin. Çok derine sokmayın. Sadece yapıştırıcıyı ayıracak kadar. En sık yapılan hata aşırı güç kullanmaktır. Unutmayın, amaç sabırla çalışmak ve ısıyla aletlere işi yaptırmaktır. Çok direnç varsa biraz daha ısıtın ve tekrar deneyin. Beşinci adım, kenar boyunca çalışmak. İlk açıklık oluşunca başka bir pena ekleyin ve kenar boyunca yavaşça kaydırın. Bu hareket, yumuşamış yapıştırıcıyı kesmek gibidir. Direnç artarsa tekrar ısı uygulayın. Yapıştırıcının tekrar tutmaması için her zaman açıklıkta en az bir pena bırakın. Kenar boyunca döne döne ilerleyin. Bu yöntem ekranın eşit şekilde ayrılmasını sağlar. Altıncı adım, bağlantı şeritlerine dikkat. Modern cihazlarda ekranı anakarta bağlayan çok hassas bağlantı şeritleri bulunur. Bunlar genellikle cihazın alt kısmında veya yanlarında olur. Ekranı tamamen kaldırmadan önce durun ve bu bağlantıları kontrol edin. Mümkünse önce bataryayı ayırın, ardından plastik spudgerle bağlantıları dikkatle çıkarın. 7. adım, ekranı güvenle kaldırmak. Yapıştırıcı tamamen kesildiğinde ve şeritler ayrıldığında, ekranı dikkatlice kaldırın. Profesyoneller genellikle ekranın bir tarafını kaldırır, diğer tarafı bağlantılar kopana kadar eğik bırakır. Ekran kolayca çıkmalıdır. Zorluk varsa tekrar ısı uygulayın. Asla zorlamayın. 8. adım, kasayı temizlemek. Başarıyla çıkarıldıktan sonra genellikle kasada yapıştırıcı kalıntıları kalır. Bunları %90 ve üzeri izopropil alkol ve tüy bırakmayan bir bez veya plastik bir aletle temizleyin.
Bu, yeni ekranın sorunsuz monte edilmesini sağlar. Profesyonel ipuçları. Sabır çok önemlidir. Acele etmek ekran kırılmasının en büyük sebebidir. Metal yerine plastik kullanın. Metal çizer ve fazlası iletir. SD korumasını ihmal etmeyin. Küçük bir statik boşalma bile devreleri yakabilir. Cihazın yapısını önceden öğrenin, rehber ve şemalara göz atın. Adım adım ilerleyin. Isıt, pena ile ayır, biraz kaydır, tekrar et. Sonuç: bir ekranı kırmadan çıkarmak güçle değil, teknik, doğru aletler ve sabırla yapılır. Profesyonel teknisyenler, kontrollü ısı, hassas aletler ve dikkatli bağlantı sökme yöntemleri sayesinde bu işlemi güvenli şekilde tamamlar. Doğru uygulandığında, neredeyse her cihazın ekranı zarar görmeden çıkarılabilir. Bu işlem zaman alsa da unutmayın, ekranı kırıp yenisini almak, 20 dakika daha dikkatli çalışmaktan çok daha pahalıdır. Bu profesyonel sırlarla, ekran onarımlarında daha güvenle çalışabilir ve pahalı hataları en aza indirebilirsiniz. Videonun sonunda umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni bir videoda görüşmek üzere.